Merhabalar sevgili izleyicilerim. Güzel bir hafta geliyor. Harika bir hafta geliyor. Bu hafta ayın on üçünde Balık burcunda bir yeni ay doğacak. Ve bu yeni ay bu yılın en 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 güzel yeni ayı. Maneviyat dolu, duygu dolu, e, huzur dolu, biraz da farkındalık dolu bir yeni ay geliyor. Ve bu hafta itibariyle hepimiz hayatlarımızda bu yeni ayın etkilerini hissedeceğiz. Balık burcu biliyorsunuz su grubu bir burç ve üstelik bu yeni ayda Venüs, e, Neptün hepsi kavuşumda, bir balık stelyumu var ve bu balık stelyumu tabii içinde Venüs de olduğu zaman bu yeni ayın özelliklerini çok daha güzel yerlere taşıyor. Hepimizin e, farkında olacağı, gönül gözümüzün belki de açılacağı, e, farklı boyutlarda bakacağımız çok duygusal, aşırı merhametli bir defa. E, empati kurmak için hiç düşünmeyeceğiz. Çünkü içsel olarak onu hissedeceğiz. Ve gerçekten Allah'ın bize hani lütfu gibi bir süreç. Zaten üç aylar biliyorsunuz. E, çok değerli günlerdeyiz ve özellikle bu yeni ayı da e, Allah bize nasip ederse inşallah yaşayacağız. Ve e, bazılarımız için tabii özellikle derecesel olarak etki alanlar için çok daha manevi değeri inanılmaz yüksek. E, istesen, konsantre olsan, planlasan yapamayacağın her şeyi e, nasip edecek Allah. Düşünün ki Neptün Balık burcunda bu arada, Venüs, Güneş hepsi Balık burcunda ve bu süreç ayın yirmi birine kadar sürecek. Çünkü ayın yirmi birinde yeni bir astrolojik yıl başlayacak. Güneş Koç burcuna geçeceği için. Fedakarlık yapacağımız, karşılığını beklemeden iyilikler, daha önce yapılmış bazı değerlerin karşılıkları bulunabilir. Özellikle aşk, ama her şeye karşı aşk, inanın hani ikili ilişkilerdeki aşkın dışında da başka bir boyutta bazı şeyler hissedebiliriz. Hisler çünkü inanılmaz uç noktalarda olabilir. E, güzelliklerinden bahsetmek istiyorum hep bu yeni ayın. Elbette ki bazı olumsuz yönleri de olacak ama e, kesinlikle çok daha fazla iyi yönlerini hissedeceğimizi düşünüyorum. Merhamet duygusu bir kere her şeyden fazla olacak ya, Allah hepimizin zaten kalbine e, merhamet e, inşallah yüklesin. Merhamet olduğu zaman dünya çok başka, çok güzel bir yer olacaktır. Son burç olduğu için zaten astrolojik değerlerde de çok özel bir anlamı var. Her şeyin başlangıcı ve sonu, yani her şey başladığı yere tekrar döner e, mantığıyla e, düşünebilirsiniz Balık burcunu. E, insanın kendisiyle baş başa kaldığı alandır. Duygularıyla e, yüzleştiği, belki e, Başka o boyutlarda bazı evrensel böyle enerjilerle kendini donattığı, düşündüğü, hissettiği, e, farkında olduğu, görmediklerini gördüğü. Ama bunlar inanın kötü yönde düşünmeyin, yani olumsuz yönde düşünmeyin. Bu hani görmediklerini görmek, işte bilmediğin bir şey öğrenmek mesela hani seni üzer ya, aslında bu bizi üzmeyecek. Yani balık öyle bir e, anlam ifade ediyor ki e, bir e, doygunluk, bir hani artık bir tekamül e, burcu olduğu için hani tekamül etmek, e, biraz daha hani evliyalar, erenlerle de çünkü burası çok bağdaştırılır. Tabii ki onların mertebesine gelmek bizim için e, imkansız, belki de bilmiyoruz gerçi Allah kime nasip eder, nasıl eder ama işte bu duyguların çok ayyuka çıkacağı bir e, yeni ay. Hayallerinizi süsleyen e, romantizmi yaşayabilirsiniz. E, gerçekten manevi anlamda da e, bizim niyet ettiğimiz, düşündüğümüz, hissettiğimiz, aklımızdan geçirdiğimiz e, hepsi bir hani niyettir aslında, hepsi bir dua olduğu için. O yüzden hatta bazen diyoruz yani aklınızdan geçirdiklerinize, ettiğiniz dualara, e, istemsiz de olsa düşündüklerinize dikkat edin diye. İşte onlar hepsi birer dua olarak, e, bir titreşim olarak gökyüzüne çıktığı için aslında hepsi bizim e, istediklerimiz. Onlar tabii kah oluyor, kah olmuyor, kah e, nasip oluyor bize ya da olmuyor. Mistik bir enerji. Allah hepimizin niyetini, e, dualarını, aşk arayana aşk, sevgi isteyene sevgi, bilgelik isteyene bilgelik, sağlık isteyene sağlık inşallah nasip etsin. Bu arada tabii su grubu çok yoğun olduğu için elbette ki şunu da bekleyeceğiz. Suyla ilgili konular elbette ki çok olacak. Denizler, e, hava şartlarında yağışlar, e, belki birazcık daha hani çok fazla kar yağışı alan yerlerde baharın gelmesiyle, masıyla eriyen karların e, oluşturabileceği tehlikeler de tabii olabilir. Bunlara da e, zaten hani önlem alan, orada o şartlarda, koşullarda yaşayanlar zaten bunu herhalde öngörebilir ama hepimiz de dikkatli olmalıyız. Özellikle e, su ile ilgili ayın yirmi yedisinden itibaren e, koşullar, şartlar farklı ilerlemeye başlayacak. Dolayısıyla e, aslında yaşamak istediğinizi eğer etikse, eğer doğruysa e, herkesin yaşamasını tavsiye ediyorum. Tertemiz, e, çok orijinal, e, doğası, dokusu hiçbir dış etkenden e, etki almayan aslında öyle temiz, öyle saf duygular enerjilerle e, sarılıp sarmalanacağız hepimiz. Allah'ıma şükürler olsun, çok teşekkür ediyorum. Çok mutluyum ben bunun için. E, umarım hepimizin içinde de böyle güzel duygular e, uyandırabilmişimdir. İnanın o kadar özenmeye çalıştım ki kullandığım kelimeleri hani duygu olarak size bunu e, geçirebilmek için umarım anlatabilmişimdir.
Şimdi burçlarımıza
Balık burcu zodyan son burcu olduğu için başlangıçlar genellikle böyle ömrünü tamamlamış bir sürecin bittiğini aslında tam olarak işaret ediyor. Yeni başlangıçlar öyle sıradan e, olmayacaktır. Bunlar bir başlangıcın, bir sonun başlangıcı da olabilir bazılarımız için ama bu bizim artık hayatımızda e, vadesini tamamlamış konularda olacak genellikle. Tabii doğum haritalarınızda nereye denk geliyorsa ama tabii ki illaki bir sonun başlangıcı değil, gerçekten tertemiz yepyeni bir başlangıç, yeni bir sayfada olması çok güçlü bir ihtimal. Çünkü harita şöyle söylüyor, yeni ay tam haritanın M C noktasında, çok görünür bir yerde. Dolayısıyla etkileri de e, çok fazla güçlü olacaktır. Yükselende de bir yengeç var. Yine su grubu bir burç yükseldiği için. Dolayısıyla su grubu e, zaten haritada çok fazla yoğun. Duygusal anlamda oldukça e, güçlü tesirler var. Ve baktığımız zaman tabii hemen Venüs'ün Neptün'le kavuştuğunu görüyoruz. Bu e, fedakarlığın çok üst boyutlarda yaşanabileceğini gösterirken e, on ikinci evde bir düğümü gösteriyoruz. Bu da içsel e, bir yolculuğa başlamak, bir farkındalık, bazı konuların çözümü, çözülmesiyle de alakalı olacağını söyleyebilirim. Satürn ve Jüpiter'e bakıyoruz sekizinci evde. Yine bu alanın e, özellikle tabii parasal konularda, maddi anlamda e, bütçeleri ilgilendiren konularda da yine bir e, radikal bir değişim süreci olduğunu ve bu sürecin de yine başlangıcı olduğunu da söylüyor. Onun dışında e, çok özel bir kavuşum daha var gökyüzünde. Bu tam bu haritada e, Chiron ve Vesta diye bir iki tane asteroidimiz, yine onlar da tam da e, onuncu evde kavuşumdalar. Dolayısıyla bu duygusal anlamda e, özellikle bizim e, kendimizi öne rahatlıkla e, çıkarabileceğimizi gösteren bir gösterge. E, duygularımızdan besleneceğiz. E, özellikle bizim e, duygusal anlamda bizi yönlendiren e, konular duygusal anlamda olacak daha fazla. Bu da onu da işaret ediyor. Ama kesinlikle bir şifa yeni ayı, şifalanıyoruz, iyileşiyoruz. E, gereksiz olanlar zaten gidiyor hayatımızdan.
Şifa getirsin, huzur getirsin, bilinç getirsin, iman getirsin, bir de tabii bilgelik getirsin. En önemlisi o. Ancak o zaman tam olarak hayatta mutlu olabiliriz. Her şey bir yana, bilgi bir yana, merhamet bir yana tabii. Ve tabii ki de şans da getirecek. Koç ve yükselen burcu koç olanlar, balık yeni ayı on ikinci evinizde. Ruhsal bir şifalanma aslında en fazla size e, işaret ediyor. Duygusal yaralarınızı iyileştirmek, zihinsel potansiyellerinizi temizlemek, belki mental olarak bir e, güzel bir iyileşme süreci olacaktır. Sağlıkla ilgili bazı gelişmeler de sizi mutlu edecek ama özellikle e, bir e, meditasyon, dua etmek, e, zihinsel bir temizlik veya belki fiziksel bir bu anlamda yardım da alabilirsiniz ama çok güzel bir temizlik, inanılmaz şifa e, bulacağınız bir yeni ay olacak. Boğa ve yükselen burcu boğa olanlar yeni ay on birinci evinizde yeni tanışmalar yaşayacaksınız ve bu yeni tanışmaların sayesinde de kendinizi belki de hiç e, keşfetmediğiniz yönlerinizi görebilirsiniz. Toplum içinde, sosyal çevreniz içerisinde de e, önemli bazı e, konuların e, göstergesi olacaksınız ve kendinizi ortaya koyabileceğiniz bir yeni ay. İkizler ve yükselen burcu ikizler olanlar elbette değişken grup burçta olduğu için sizi etkiliyor. onuncu ev kariyer evi. Hayatınızda mesleki anlamda bir yenilik olması kuvvetli bir ihtimal. Aile ile ilgili konular veya mesleki anlamdaki bu e, belki terfi gibi bir durumda söz konusu olabilir. Sizi oldukça etkileyecek, özellikle derecesel olarak yirmi üç derecelerde e, gezegeniniz varsa veya yükseleniniz e, gerçekten e, önemli etkiler alacaksınız. Yengeç ve yükselen burcu yengeç olanlar en güzel etkilerden birini de siz alıyorsunuz. dokuzuncu evinizde bir yeni ay. Bu ay en fazla seyahat eden burç olabilirsiniz. En fazla öğrenen, en fazla bilgiye değer vereceksiniz. Belki de uzun seyahatleriniz var. Böyle planlar yapıyor olabilirsiniz. Ve ticari bakımdan da oldukça güzel faydalar elde edeceksiniz. Aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar parasal konularını çözüyor aslanlar. E, gelir kaynaklarına yenilerini ekleyebilirler. E, bazı çıkmaza girmiş e, olanlarınız varsa burada e, gerçekten maddi desteği e, bulabilirsiniz. Finansal anlamda bankalarla veya belki de başka kaynaklardan destek alacak e, sevgili aslanlar.
Başak ve yükselen burcu Başak olanlar tabii ki en fazla etki alanlardan birisiniz. Tam karşıt evinizde bir yeni ay. Ee, özellikle ilişkilere çok e, dikkat çekiyor. Evlilik, mesela evli e, olanlar evliliklerine yeni bir e, düzen getirebilirler. E, bazı konuları aşıp artık yeni bir e, ilişki modeli benimseyebilirler. Veya bekarsanız böyle bir e, karar alabilirsiniz. Özellikle iş ortaklıklarıyla ilgili de e, yeni gelişmeler, yeni başlangıçlar yaşayacaklar. Teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar sağlıkla ilgili gelişmelere hazır olun. İş arayanlar e, iş bulabilirler, iş teklifleri alabilirsiniz ve genel olarak da genel sağlığınızı ilgilendiren konularda da bazı girişimler, yeni başlangıçlar e, yapacaksınız. Akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar en güzel etkilerden birini siz alıyorsunuz. Çünkü su grubusunuz ve beşinci evinizde bir yeni ay. Aşk isteyene aşk, çocuk isteyene çocuk. Ee, çocuklarıyla ilgili konularda bazı beklentileri olanlar varsa e, burada yeni bir başlangıç olabilir. Keyifli, daha kendinizi iyi hissedeceksiniz ve daha şanslı bir yeni ay sizin için en güzel etkileri siz alacaksınız. Yay ve yükselen burcu yay olanlar, evet e, sevgili yaylar, dördüncü evinizde bir yeni ay, yine siz de etki alan bir burçsunuz. Ee, özellikle ailesiyle ilgili belki bir sorunu olan e, varsa aramızda bununla ilgili yeni çözümler gelecek. Taşınmak isteyen, evini değiştirmek isteyen veya yeni bir yuva kurmak isteyen varsa yine bu yeni ay size e, fırsatlar verecektir. Özellikle yirmi üç derece ve yakınlarında e, yükselen veya gezegeniniz varsa. Evet, oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar, sevgili oğlaklar, üçüncü evinizde bir yeni ay. En fazla kendini anlatma, e, ortaya koyma fırsatı size veriyor bu yeni ay. E, görüşlerinizi bildirebilirsiniz. Bir de yakın çevre ilişkilerinizin de çok yoğun olacak. Seyahatlerin çok olacak. Özellikle de bir ilişkisi olan hani oğlaksanız e, ilişkilerle ilgili de güzel e, neticeler alabileceksiniz. Buraya e, güzel etkiler bırakacak size. Kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, evet, en fazla parayla ilgili e, bu ay sizsiniz. Para evinizde. E, yeni bir finansal kaynak, yeni bir iş, yeni bir işten gelir elde etmek veya beklediğiniz bir e, paraya ulaşmak diyebiliriz. E, güzel bir etkisi var size. Tabii oradan bir de e, özellikle Jüpiter'in de desteğini aldığınız için burcunuzda maddi anlamda e, güzel fırsatlarla sizi e, bekliyor bu ay diyebilirim. Balık ve yükselen burcu balık olan arkadaşlar, elbette ki burcunuzda bir yeni ay ve sizin için bu yılın e, önemli bir e, yapı taşı olabilir bu yeni ay. Ciddi bir başlangıç, yeni kararlar hayatınızda, hatta doğum haritanıza bakın, baktırın, e, en önemli etkiyi alıyorsunuz.
Ve tabii Neptün, Venüs olduğu için e, genellikle ilişkilere çok dikkat çekmek istiyorum burada. İlişkisi olmayanlara bir ilişki başlatabilir e, veya belki bir evlilik kararı çıkartabilir ortaya veya bir ortak proje olabilir. Doğum haritanıza göre değişecektir bu. Evet, çok güzel etkileri olan bir yeni ay olacak sevgili arkadaşlar. E, haftalık burç yorumlarınızda, bu haftaki burç yorumlarınızda daha detaylı olarak oralara e, değineceğim. Burçlarınızı tek tek çekiyorum artık biliyorsunuz. E, lütfen e, izleyin ve izledikten sonra lütfen videoları paylaşın. Daha çok kişi izlesin. Her gün onlar için e, emek vermeye çalışıyorum sizler için. Dinlediğiniz, izlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Ve haftalık burç yorumlarında görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Mutlu haftalar diliyorum. Hoşça kalın.